Aman aman aman, böyle şık bir astronot nerede görülmüş? Onlar gitsinler beyaz şişme tulum giysinler aman. Değil mi Gizemciğim?
Evet. Sen de sürekli bu siyah pijamalardan giy Cengiz her gün. Bu nereye kadar böyle gidecek her gün her gün ya?
Aman hayatım, bunları trend yapmaya çalışıyoruz. Bak oraya koydum takımları. O uzay yolcularına birer tane ver, tamam mı? Yani bir ünlü atletle armatör iş adamı varmış sizden başka.
Evet. Tamam götürürüm. Hatta ben onu uzaya da götürürüm. Uzaylılar da giysin Cengiz. Orada çünkü gri hücreliler var hani kısa boylu kısa boylu E.T. tarzında böyle piknik tüp Marslılar. Onlar da giysin garibanlar yazık onlar da eksik kalmasın ve onlar da modaya uysun ne var? <laughs>
Olur böyle kız ya, sen de espri yapma böyle ya. Onlar için uygun boyda özel üretmek lazım.
Yok ayol seninkiler olur onlara Cengiz. <laughs> Çok güldüm. Çok heyecan var Cengiz. Ben de onun için ne dediğimi bilmiyorum, ne şaka yaptığımı bilmiyorum. Acayip büyük bir heyecan ve gerginlik var. Uzay yolculuğu yani kolay bir şey değil. Ay ne dediğimi bilmiyorum, kusura bakma.
Var, olabilir, olabilir öyle şeyler. Peki.
Ama şıkım değil mi? Ha? Nasıl? Acaba mekikte ne giysem diye sürekli düşünüyorum. Çünkü ben modayı halka indiren manken olarak tanındığım için şimdi de uzaya çıkaran manken olarak tanınabilirim. Anlatabiliyor muyum?
Bunun için eskiden feleğin çemberinden geçti diyorlardı. Şimdi Satürn'ün çemberinden geçti diyecekler.
Efendim?
Kız bana bak. Oralarda buzdolabı için magnet bulursan bana da alır mısın?
Ay kız almaz mıyım? Magnet bulursam tabii alırım.
Öyle böyle ama iyi kadın işte yani. Ne yapacaksın?
Evet. Hocamızın anlattığı gibi yapacağımız yolculuk bu şekilde. Testlere başlamadan önce sorusu olan var mı?
Hocam benim bir sorum var. Ne giyiyoruz? Çünkü yani ben şöyle düşündüm. Herhalde rahat ve şık bir stil olması lazım. Yani smart casual tabir ettiğimiz şey doğru mudur acaba?
Yok, her istediğimizi giyemiyoruz. Özel giysilerimiz olacak.
Anladım. Ama o zaman şimdi onun rengini, tarzını falan hemen sizin bize vermeniz lazım ki. Çünkü ona göre makyaj yapacağız, aksesuar ayarlayacağız, ayakkabı ayarlayacağız falan. Yani biraz vakit alan işler bu işler.
Buyurun.
Kara deliğe girip kaybolma ihtimalimiz var mı? İnşallah olur.
Ay Alara, tekinsiz tekinsiz konuşma. Zaten korkuyorum.
Evet. Bir soru daha sormak istiyorum ben. Bir noktada mekikten inip şöyle bir yürüyebilecek miyiz?
Yürümek.
Ha?
Uzayda biliyorsunuz yer çekimi yok.
Tamam artık o kadarını biliyoruz da yani hani şöyle mekikten çıkıp şöyle bir bakına bakına böyle bir geze geze bir görme imkanı olacak mı? Çünkü ben bazen reklamlarda falan görüyorum, astronotlar yapıyor yani öyle. Çıkıyor böyle mekikten böyle uça uça ho ho diye bir etrafa bakınıyorlar ediyorlar falan. Bence bizi sağlam bağlarsanız bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Güzel şöyle bir uça uça uçan balon gibi böyle tatlı tatlı bir bakınırız. Be ne var be?
Bu yolculuk boyunca Gizem Hanım hepimiz mekiğin içinde kalacağız.
Hı. Peki yemek veriyor musunuz? Çünkü mesela ben business class'tan biliyorum yemekler yıkılıyor orada yani. Peynir tabağı geliyor işte balık, et, makarna geliyor. Sen oradan seçiyorsun, ediyorsun. Yemekler, içmekler, ooo yıkılıyor orası. Sizde öyle bir hizmet vardır inşallah yani. Çünkü böyle bir mekikten çıkıp yürüme, dolaşma, bir gezinme falan bile olmadığına <laughs> göre inşallah bir yemek vardır yani.
Zamanım uçak yolculuğu değil bu. Uzay mekiği.
Tamam şekerim de yani 100.000 dolar veriyoruz artık bir yemek de versinler bilmiyorum.
En son uzaya gönderilen mekik havada parçalanıp yanarak uzayda kaybolmuştu.
Ay Alara sus. Ah, çarpıntı geliyor. Bana çarpıntı geliyor. Ah, karanlık dünyanı getirme şuraya lütfen.
Uzay hep karanlık. Orada ne yapacaksın? Sus! O mekiğin içindeki insanlar hala uzayda zombi gibi uçuyor olabilirler.
İlayda sen bu psikolojik testi geçebileceğine emin misin? Hayır daha şimdiden böyleysen.
<laughs> Sen benim arkadaşım değil misin pardon? Biraz bir destek olsana bana.
Artık isterseniz hep beraber simülasyon odasına gidip şu psikolojik testi bir yapalım. Bakalım karanlık kapalı ortamda ve uzay boşluğu duygusunda kim ne tepki verecek bir görelim değil mi?
Evet hocam.
Hadi bakalım. Hadi hayırlısı uğurlusu arkadaşlar. Hepimize bol şanslar. Her şey olacak. Kız çok sıkma kendini.
Ay.
Sıkma anam kendini. Her şey olacağına var. Burada ne yazıldıysa o. Vallahi. Çok şey yapmayın.
Alara.
Buyurun.
Hadi bakalım. Buyurun. Sağdan sağ.
Evet sağ olun.
Çok enteresan bir deneyimdi. Evet evet, gerçekten öyleydi.
Allah'ım çok iyiydi ya.
Ay nasıl dağılmışım biliyor musunuz? 5 dakika böyle ooo gitmişim vallahi şekerleme yaptım. Çok güzel dinlendim. Çok iyi oldu. Rüyamda birisi ağlıyordu. Ve kim ağlıyordu? Böyle bir şey oldu.
Tamam canım yok bir şey gel. Tamam.
Abla. Ay çok fena oldum.
Tamam bir tanem geçti yok bir şey tamam.
Kapkaranlık tıktınız bizi oraya. Fare kapanı gibi.
Tamam hayatım tamam. Tamam.
Su verin su. Ay kusacak bu. Kusacak mı? Ne yapacak?
Yut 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 yut.
Yeter çek.
Ay ne oldu kız? Ne oldu? Kötü bir haber falan mı aldı? Ne oldu?
Sen gelmiyorsun abla, o belli oldu. Oh, ben de bir kafamı dinlerim uzayda rahat rahat.
Tamam. Geçti.
Her şey gayet programlı. Kalkıştan 4 dakika sonra saniyede 3500 kilometre hıza ulaşacağız.
Yerçekimsiz ortamda 7 dakika kalacağız ve geri dönüşte 4G hızla adrenalin seviyesi maksimuma çıkacak.
Benimki çıktı bile.
Normal tabii yani. Zaten bu testleri onun için yapıyoruz. Çünkü herkesin vücudu bu kadar dayanıklı olmayabilir.
Teknik bir arıza olmaz, değil mi?
Ay olmaz ki sen de ikide bir o olur mu, bu olur mu, şu olur mu? Aa, iyi düşün, iyi olsun anacığım. Öyle yapma bak, kaslısın, maslısın, iyi çocuksun ama çok şomağızlısın. Kusura bakma, çok şomağızlısın. Bir şey olmaz, yukarıda Allah var. Başımızda güzel kaptan pilotlarımız var. Onlar ne yapacaklarını bilirler. Hallederler ya, kaptan pilot var ya.
Kaptan pilotumuz. Çok bilimselsiniz Gizem Hanım. Sizi yaparken beyinden çalıp boya vermişler.
Seni yaparken de full malzemeden çalmışlar. <laughs> Canım çok seviyorum. O kadar seviyorum ki minyon. En güzel şey bir kadın için minyon. Çünkü bunlar yaşlanmaz bu modeller. Cep Barbie'si bu. Böyle hamat tavuk her zaman pili. Çok hoş kız. Vallahi.
Pardon Berkçiğim, bu uzay mekiğinin adı ne?
Sphinx.
Sphinx.
Neyse, Sphinx mi dendi?
Sphinx.
Sphinx mi dendi? E ben gördüm onu be anacığım, Sphinx'i ben 50 kere. Ya yine Mısır'a mı ineceğiz be? Ama gittim ben Mısır'a, bir şey de yok be Mısır'da, oraya gitmeyelim. Bir tane naneli çay da yiyorlar. İki tane piramit gösteriyorlar. Bitiyor Mısır. Mısır'da bir şey yok. Başka bir yere gidelim madem binmişiz. Kaptan pilotumuz mesela Japonya'ya götürsün bizi.
Gizem Hanım 7 dakikada seyahat mi organize edeceğiz kafamıza göre?
Anacığım sen dinlemiyor musun? Adam diyor deminden beri bak dakikada kaç bin kilometre hızlı çıkacağız bilmem ne diyor. Ya Japonya buradan uçakla bile 15-16 saat. Biz mekikle 2 dakikada gideriz oraya. Ne var binmişken gidelim mi Japonya'yı görelim. Ne var yani bunda? Çok güzel bir yer, çok güzel kozmetikler var. Ne makyaj malzemeleri var Japonya'da sen biliyor musun? Avrupa'da, Amerika'da bulunmayan neler neler var. Berk'cim bir şey soracağım. Kaç bavul alabiliyoruz yanımıza? Nedir yani sınırlamamız?
Yerçekimsiz ortam testine geçelim mi?
Sen hiç kale almayın. Çok teşekkür ederim yani. Sorumu cevap aldığım için çok teşekkür ederim. Vaktini aldım.
Bakın bu test sizin için biraz zor bir deneyim. Yerçekimsiz ortamda mide bulantısı, kusma, yön kaybı yaşayabilirsiniz. Baştan uyarıyorum, hazırlıklı olun.
Bir dakika. Yerçekimsiz ortamda biri kusarsa ne olacak?
Testlerden önce başka sorusu olan var mı?
Benim bir sorum olacak. Kusura bakmayın. Herhalde şu an bütün arkadaşların kafasındaki soruyu soracağım. Bazı endişelerimiz var çünkü.
Oraya gittiğimizde mesela buzdolabı magneti alacağımız bir ana dükkanı bulunacak mı? Bu olacak mı? Hepimizin aklındaki soru işareti bu çünkü şu an. Bu olacak mı olmuyor? Bana bir cevap. Çünkü benim kayınvalidem istedi. Şimdi götürmezsem ayıp olacak. Kadın koleksiyonunu yapıyor. Ya bir ağırlık değil o mekikte şu kadarcık magnetten ne olacak? Zaten yer çekimsiz ortamda ağırlık yok anacığım. Bunlar hiç daha prensibi anlamadılar. Bir saattir oturuyoruz burada. Neyse gidelim de yer çekimsiz ortamda şöyle bir uçağın balon gibi şöyle şöyle bir takılalım, şöyle şöyle bir takılalım. Oh! Orada ben 48 kilo falan olurum. Oh! Ne oldu kız, gittiniz mi? İşte beklemiyorlar. Tepe taklak, tepe taklak hep fönüm gitti.
İyi misiniz Zafer Bey? Nasıl oldu mideniz?
E işte. Yok. Yok, benlik değil bu işler. Yok.
Yön duygumu kaybettim içeride. Çok kötü oldum, çok.
Normal tabii, iç kulağı etkiliyor ya. Hocam o zaman Alare'ye ve Zafer Bey'e teşekkür ediyoruz herhalde.
Evet, maalesef öyle görünüyor ama buraya kadar gelmek de büyük bir başarıydı.
Hadi bakalım. Bravo küçük.
Gizem Hanım, ben, milli atletimiz ve siz kaldınız.
Evet. Ya kafamı kurcalayan bir şey var. Deminden beri bunu kafamdan atamıyorum. Gerçekten sormam lazım.
Evet, normal tabii. En zoru yarın yapılacak basınç testi.
Aman yok be, o bir şey değil. Sorum şu. Biz niye ta Karayipler'e gidiyoruz bu mekiğe binmeye kardeşim? Şunu getiriverin yeşil rahat rahat binelim şuradan ya. Ay paramızla rezil oluyoruz yani ta oralara ve şuraya getirin oradan gitsin. Ne bu? Bu kusacak yine bu. Alın bunu, kusacak bu. Ekşi ekşi bakıyor. Bana mı ekşi ekşi bakıyorsun? Bana mı kılsın? Suratın mı ekşi senin? Genel bir ekşilik mi var anlamıyorum. Karakterinin bir parçası mı?
Ay!
Ne bu? Nedir bu? Böyle garip bir şey. Alın bunu be.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya 5 dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya. Sosyete.